Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Tahmin edin neler? Ne tahmininizi lütfen yazınız yorumlara lütfen. Ben o yorumları okuyorum ama cevaplar bazen veremiyorum. Yani okumadığım için çek yazmıyorum falan demeyin lütfen. Şimdi abone olunduysa, like'lar atıldıysa ve yorumlar yazıldıysa videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi asmış Blind Bag videosu olacak. Arkadaşlar bir saniye. Tıt tıt tıt. Çok mutluyum. Çok mutluyum. İçinde ne var ben de bilmiyorum. Hemen 2 dakika bir makas alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir arayalım bakalım. Alo. Blind Bag'ı getirir misiniz? Lütfen. Thank you. Bye. Tamam, Blind Bag'ı getirdiler. YouTube. Bu videoyu izledikten sonra bir abone olursanız, like de atarsanız çok mutlu olurum. İşte Ebru'nun Dünyası ve Kuşçular Kahvesi. Babamın Kuşçular Kahvesi, benim Ebru'nun Dünyası, biliyorsunuz zaten. Ne çıkacak şey? Uncommon, Common, Epic, Legendary. Ne çıkacak diye burada bir şey var. İşte bir saniye. Dur, burada değil, nerede? Ha, burada bir bant var. O bantları... Aa, Epic çıktı arkadaşlar. Epic yani hangi renkmiş? Purple. Ben sevmem pek purple ama neyse. Şimdi bir kırt diye keselim. Bir saniye. O zaman şıp diye kesilsin. Evet arkadaşlar, kırt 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 diye kes. Aa, çok merak ediyorum. Vay canına. Bu ne? Abone ol. <laughs> Çok da. Su kuş. Bunu içine peçete koymuş ya. Ya arkadaşlar, ne kadar tatlı bir kuş. Çünkü bir şeyler daha var. Aa. Like at. Yorum, like, yorum yap. Pardon. Like at. Ve artık bir like atarız değil mi? Arkadaşlar paketi göstereyim size. Paket.
Yorum yapın. Like atın. İşte abone olun değilmiş bu. Abone olun. Ve YouTube'da kalın.
Ebru, videoyu kapat.
O zaman arkadaşlar, like atıp yorum yazıp abone olun lütfen. Abone ol. Yorum yap. Like at.
Ha, marketlerde yok.
Evet. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın.